Şunu okuyayım.
Hadi okuyun.
Canımın canı, aşkım, imkansızım, umudum, mutluluğum, acılarım. Gözlerimdeki ışık, akan gözyaşlarım, cennetim, cehennemim, koruyan kollayanım. Hafızamda sımsıkı sakladığım, gündüz ışığım, gece ayım, rüyalarım, bana açmayan çiçeğim, ne kadar içsem de kanmadığım, bana haram kılınanım. Küçücük kalbime koca bir buzdağı gibi sapladığım. Cümlelere bak. Hem buz kadar soğuk hem güneş kadar sıcağım. Karadeniz gibi hoyrat, Akdeniz gibi sımsıcak saranım. Hayatım, ellerimi ellerinin, benliğimi benliğinin içinde kaybettiğim. Bu dünyada duyulmasa da içsel dünyalardaki tüm varlıklara aşkını zihnimde her saniye haykırdığım. Varlığım, yokluğum, her şeyim ve hiçbir şeyim. Ben de alkışlarım.
Vallahi.
Ben de alkışlarım. Sana da böyle şeyler gelsin artık.
Ben böyle bir aşk.